Abla bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Ekonomik yok ki. Çökmüş ama ekonomi. Neyin ekonomisi? Ekonomiyi biz hepsini şeye bağlamışız, dolara. Bakan dedi ya, dolarla maaş alıyorsunuz. Ben 2800 maaş alıyorum. Ben bir yere yetenemiyorum ki.
Geçinebiliyor musun abla rahatlıkla?
Hayır, benim oğlum 5 senedir üniversiteyi bitirmiş de işsizdir. Neyi yeteneceğiz? Torpili olan giriyor, gidiyor. Dayısı olan gidiyor.
Bazıları diyor iş beğenmiyor. İş beğenmezlik var mı oğlumda?
Benim oğlum üniversiteyi 4 yıllık bitirmiş, gitsin garsonluk mu yapsın? Gitsin otelde mi çalışsın? İş beğenmek değil ki, hangi işte kombi diyorlar ama tabii ki mesleğine göre yapıyorlar.
Öyle diyenler var.
Yani o yüzden ekonomiyi sorarsanız ekonomi yok yani, çökmüş yani. Neyin ekonominden bahsediyoruz? İşsizlik desen had safhasına çıkmış. Yoksulluk desen öyle, bir ekmek 2,5 milyon, bir evine 4 10 ekmek götüren insanı bir düşünün. Yani bir yaban ekmek insan doyunca yemedikten sonra bakan çıkıp diyor ki her kapıda her üç evde bir 3 tane telefon, 3 araba var. Yani 500'er 100'er telefonlar milletin gözüne mi batıyor? Onlar 5 maaş alınca biz hiç savunma yapmıyoruz. Ama yazık günah yani bu insanların gerçekten bir evde 5 kişi varsa 4'ü işsizde, biri çalışıyor. O da çalışsa. Yazık günah değil mi bizim gibi insanlara? Zengin zaten zengin doları olan da, fakir zaten iyiceme fakirleşiyor. Yani gerçekten anlayamıyorum. Çok çok zor yani, hayat çok zor. Hayat şartları o kadar zorlaştı ki bir markete girmeyle çıkmaya pişman oluyorsun. Bir pazara gitmeye millet gecesi akşam saat 8-9'u bekliyor ki pazar artıklarını toplasınlar. Yazık değil mi o insanlara da? O insanlar da insan olarak yaşamayı istiyor. Tamam yani kim olursa olsun, başa kim gelirse gelsin ama insan gibi bizi yaşatsın yani. Asgari ücret diyor ki her evde 3 araba var. Her evde 3 arabayı milyarlarca araba mıdır? Gitsin bir sorsun. Onlar insan değil mi arabaya binmeye? Onlar da insan. Ya bu konuşmaları hiç hoşumuza gitmiyor. Yani bunlar gerçekten çok yanlış. Artık yani artık dur diyoruz bir yerde. Yeter artık. İsyan ediyoruz gerçekten.
Daha önce oy verdik mi abla?
Ben vermişim. Ben üyeydim de.
Pişman mısın abla? Üyeydin.
Hem de o verdiğim oyun verdiğim güne nalet olsun. O kadar gerçekten yani bu kadar isyan etmek elden değil. Değil yani. Çıkıp bir de hani tamam CHP midir, MHP midir, ne derse desin. Sen beni yönet beni. Benim kapımı çal, ben aç mıyım, tok muyum bir çal. Sen orada oturmuşsun, ayda 100 milyar maaş alıyorsun. Benim 2 milyar 800 niye batıyor? Niye benim çocuğumun telefonu sana batıyor? Var mı yok mu bir gel cebinde sor.
Yazık günah değil mi? Yani artık gerçekten bir yerde dur diyoruz. Yeter yani, yeter, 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 yeter bağırıyoruz yani. Artık son nefesimize kadar. Gençlerimiz üçten biri hepsi işsiz.
Ha valla.
Hani diyorlar ki iş beğenmiyor. Gelin gençler, siz iş mi beğenmiyorsunuz?
Yo valla iş olsun çalışırız valla.
Abi eğitim var mı?
Nasıl?
Eğitim var, üniversite mezunuyum ben.
Eğitim var mı bizim toplumda? Üniversite.
Hayır, üniversite mezun ama güzel üniversite okumamışsın.
Ha o zaman geçerli meslek öğren abi.
İktisat mezunuyum ben.
Abi iş.
A101'de bile çalışamıyorsun yani.
Ha tamam mı? İllahi bir dalda kalmak istediğinde.
Konuşturun gençleri.
Bu ülkede diplomalı çöpçü arıyorlar tamam ama Cumhurbaşkanı diplomasız.
Ama Cumhurbaşkanı dedi ki güzel üniversitede okuyorsan kimse işsiz kalmaz. O sıra her yerde hayır.
Ablacığım iktisat okudum ben, daha ne okuyacağım?
Abi programcı ol.
Ya ne yapacağım ben programcı
Bak sana soruyorum.
Tesisatçısı ol.
Bir
Allah aşkına ya?
Ya sevmediği işini yapsın ki çocuk.
dakika soruyorum. O sıra her memlekette niye bir üniversite lise gibi açtırdı?
Beğenmedi işi yapsın abi. Geçim
Abi hep sizin
Niye gençlerimizin gururuyla oynadı?
kaynağı. Ha. Ha bak abi.
zihniyetinden insanlar
Niye benim gençlerim diyor
Güzel kardeş bir
oldukça
ki ben işsizim?
dakika sen.
bu ülke aç olacak.
Abi bak.
Gerçekten isyan
Gel
Bak kardeş
ediyoruz.
gidelim ya.
çok güzel bir şey söyledim bak.
Yapmasınlar bunu bize.
Bak.
Yani üniversiteyi lise gibi her köşede bir üniversite açıldı.
Bak çok güzel bir şey söyledin. Dedin ki istemediği mesleği niye öğrensin?
Bir de gocuna gocuna üniversite var. Sen köprü yapmışsın, ben açım aç.
İşte abi biz bak ben 40 senedir yurt dışındayım.
Köprü bana ekmek yedirmiyor. Sen benim sırtımda köprüde müteahhitlerine ekmek yediriyorsun. Yazık günah değil mi insanlara?
Hayat mücadelesinde gel abi gel bak.
Hiç geçmediğimiz insanlar oraya para ödüyor. Ben tüneli ne yapacağım arkadaş? 20 milyon insanı İstanbul'a doldurmuşsun. Niye Kars'ta bir tane fabrika yapılmıyor? Niye gençlerim orada çalışmıyor? Niye sen nerede milletvekili bakan çıkıyorsan oraya milyarlarca yatırım yapıyorsun? Bize de yap, bize de. Artık yani açlık az safhaya gelmiş. Ne demek ya? Dayısı olan işe giriyor, dayısı olan işe giriyor. Biz neyiz? Biz neyiz yani? Biz bu Türkiye'nin vatandaşı değil miyiz?
Ablacığım ben bak 5 yıldır fabrika kurma isteğindeyim, tamam mı?
Hayır, herkes sesini çıkaracak. Yeter artık. Gerçekten yeter diyoruz. Yeter artık, dayanacak gücümüz kalmadı ya.
Her gece zam geliyor ya, her gece.
Olur mu ya? Ya benim oğlum gelip bende 100 lira maaş para istiyor ya. Yazık günah değil mi? Hayır, herkes konuşsun.
Ablayı dinliyorum ya.
Herkes konuşsun. Yeter artık, yeter, yeter. Yeter ya.
Abla sen zaten bizim söyleyeceğimiz her şeyi söyledin. Biz daha ne söyleyelim?
Yazık günah değil mi ya? Gerçekten yazık günah. 20 milyon insan İstanbul'a dolmuş. Kevser dönüşü yapsın. Ben Kevser dönüşü 2800 lirayla nasıl Kevser dönüşü yapayım ya? Nasıl yapayım? 3,5 milyar kira olmuş şirin evler gibi bir yerde. Yazık günah bu insanlara. Ha cebini dolduran yandaşlarına sen yediriyorsan o farklı. Ama ben acım, ben. Ben geçinemiyorum. Yani ben ayda gerçekten 1 milyar fatura yatırıyorum ya. Benim eşim alıyor 1,5 milyar emekli maaşı. Nasıl geçineceğim ben bundan? Nasıl geçine? Size soruyorum. Patatesin kilosu olmuş 5 liraya. Yazık günah ya.
5'e bulursan iyi abla.
Yazık günah ya. Ya bir yediğimiz ekmek de o 2,5 lira oldu ya. Yani artık herkes sesini çıkarsın. Bu kadar böyle yoldan yürüşüp de yürümesinler ya. Belki bu çocuk cebine sabahleyin 10 milyon koyup da 10 milyona bir döner alamıyor ya. 15 milyon, 20 milyon bir döner olmuş ya.
Çıkarayım mı abla cebimdeki parayı? 5 lira param var cebimde.
Yazık günah değil mi? Biz öyle mi evlat yetiştirdik? Biz Cumhurbaşkanı ettik tek adam diye bizi kazıklasın mı? Bizi öldürsün mü acından?
Yeter artık, 20 senedir çektiğimiz yeter ya. Gerçekten yeter. Hele bu son dönem bütün öğrencileri konuşturun, öğrenciler size ne anlatsın? Yazık günah ya. Yazık ya. Ya benim çocuğum 20 yaşında, 27 yaşında gelip benden 50 lira para istiyor ya. Yazık günah değil mi? Üniversite mezunu. O sıra sen üniversiteleri beğenmiyorsan, öğrencilerin o üniversitelerin okumasını desteklemiyorsan açmayacaksın üniversiteleri. Sen 10 tane üniversite açacaktın, o çocuklarımız o üniversiteyi okuyacaktı ve ellerine ekmeği alacaktı. Şimdi her köşede bir üniversite açtın. Nedir? Benim öğrencilerim iş beğenmiyor. Hangi dalında hangi üniversite öğrencisini alıyor? Soruyorum herkese. Kim hangisi hakkını alıyor? Ya olmaz, seçim gelince aynı bizi çocuk gibi kandıran çocuklar gibi ağzımıza veriyorsun çikolatayı. Biz o çikolatayı yedik mi o gece rahat uyuruz. Ama yok öyle bir dünya daha. Herkes buna uyandı. Yeter diyoruz, yeter diyoruz, yeter diyoruz. Hadi başarılar diliyorum hadi.
Teşekkür ederim abla, sağ ol.
Abi bugün işe başvurdum. Adam 80 saat çalışmamı istiyor 5000 lira maaşa. Ya ben nasıl çalışayım abi 80 saat ya? En kötü motor alacağız artık. Getir'de çalışacağız. Yemek sepetinde çalışacağız. Yeter ya, boğazımıza kadar geldi abi ya.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Şimdi ne anlatmak istiyorsun?
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi? Cumhurbaşkanı kim olmalı senin?
Selo.
Selahattin Demirtaş.
Evet.
Neden Selahattin Demirtaş abi?
Çünkü Tayyip Erdoğan milleti bitirdi. Milleti bitirdi. Çünkü neden? Dünyayı zorlaştırdı. Hayatı zorlaştırdı.
Ekonomi nasıl abi vatandaş olarak?
Nasıl yani?
Ekonomi nasıl? Her istediğimizi alabiliyor muyuz? Giyinebiliyor muyuz abi?
Yok, yok. Ben burada sokaklarda kalıyorum. Benim gibi binlerce kişi var.
Sokakta kalıyorsun abi.
Tabii. Ben dekorasyoncuyum. Binlerce kişi benim kadar dekorasyoncu ama binlerce kişi şu anda sokaklarda kalanlar var. Madem ki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, madem ki başbakansa, Cumhurbaşkanıysa, anladın mı? O zaman millete el alsın. Millete el alsın. Ki kimse zor durumda kalmasın. 80-90 bin lira para alıyor. Fakirin şeyini görmüyor değil mi?
100 bin lira abi.
Fakiri görmüyor ama. Ben burada çadırda kalıyorum. Benim gibi binlerce kişi var sokakta yaşayanlar. Memlekete gelmişim. Ben Diyarbakır'da gelmişim.
Bunun ötesi berisi yok.
Benim vatandaşım memnun dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Memnun benim vatandaşım dedi.
Valla tek sana bir şey diyeyim. Suriye Afganları getiriyor. Onlara kimlik veriyor ki oy versin diye. Zaten bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı zaten öğrendi. Zaten onu uyandı. Ne olduğunu zaten öğrendi.
Daha önce oy verdin mi abi sen?
Verdim.
Pişman mısın abi peki?
Pişmanım. Pişmanım. Pişmanım abi.
Ekonomi mi pişman etti abi? Ne pişman etti seni daha çok? En çok neyi pişman etti mesela?
Oy verdiğim için. Oy şereftir biliyorsun. Pişmanım abi.
Peki teşekkür ettim abi, çok sağ ol. Diyeceğim bir şey varsa burada ne söylemek istersin?
Yetkililere saygım sevgim var. Yetkililere sadece ben buradaki belediye başkanına söylüyorum. Ben iki sefer gittim, ben dedim ki belediye başkanı bak ben burada sokakta kalıyorum, gurbetçiyim. Bana yer bul. Halen yer bulamadılar. Burada çadırda kalıyorum. Meydanda kalıyorum. Saygılar size.